Merhaba arkadaşlar. Motorun sahibinin sezon bitti dedi. Motor çalışmıyor dedi. Yapın bırakayım dedi. Ondan sonra gidecekmiş Ankara'ya. Bir de dün bugün yorumlarda biri yazmış. Ee, bir buçuk dakikalık işi işi on beş dakikada yapmışsın dedi. O video ise Husqvarna altmış bir motor testere içine mazot koymuşlar. İyi de bu adamlar bu adamlar çok karıştırıyorlar. Uğraşı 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 o kadar mazotu silindir bloğunun içine doldurmuşlar. Onu tehliye edene kadar saatler alır zaten de. Biz de bunu uzun süren haliyle yani on beş dakika bir süreyle çalıştırdık. Böyle arızalar genelde otuz saniyede sürüyor, bir dakikada sürüyor, beş dakikada sürüyor, farklı sürüyor. İlk defa on beş dakika süren bir motoru yaptım. O da demiş ki balata spreyi ile çalıştıran ustaya usta demem demiş. Ben usta deyin diye rica etmedim bir ricam. Usta olmayabilirim ama sonuçta çabalarımın sonucu netice alabiliyorum. Bu önemlidir. Bir buçuk dakikada, yani bu buçuk dakikalık işi on beş dakikada yapmışsın diye eleştiri yaptı. Ama ne olduğunu, içeriğin ne olduğunu tam olarak biliyorum, bilmiyorum. Başka ne diyecektim? Dur bakayım. Ben de yanıt verdim. Senin bildiğin arızalar otuz saniyelik iş diye cevap verdim. Başka diyecek bir şey yok. İsterse onlar usta demesinler, usta demem diyor. Mecburiyetinde değilsiniz. Şimdi bu motorun arızasını belirleyeceğim. Bakın bir şey gizlemeyeceğim. Bu Çin motor. Daha önce de belirttiğim gibi aşırı ısındıkları zaman kronik arıza karbüratör erimesi var. Bu sebeple yüksek gaz yer, sonra da motor istop eder ya da hiç çalışmaz. Ben bunda, bunlarda bujiden önce daima karbüratör takozu sallanıyor mu diye filtreyi sallıyorum. Filtreyi. Bakın görüyor musunuz? Sallanıyor. Filtreyi sallıyorum. Böylece arızayı çabucak çözmüş oluyoruz. Ardından karbüratör takozu aşırı eridiyse takozu değiştiriyoruz. Erimediyse contayı değiştirip takıyoruz. Bunların kaliteli takozuna maalesef şu ana kadar rast gelmedim. Güvendiğim bir takoz çıkmadı ama E, parçacı, parçaları aldığım bir bayi motor parçaları yedek parça yapmış. Onların orijinal karbüratörleri süper. Mesela kaseyi daha önce de belirtmiştim. Hep motoru parçalamışlar. Parçaları çok sağlam. Erimiyorlar. Maalesef ki Türkiye'de yan sanayi ürünlerin hepsi eriyor. Bu da büyük sıkıntı oluşturuyor. Bu yüzden de motor arızalandığı zaman hemen arıza tespiti yapabiliyoruz böylece. Şimdi bunu yapalım. Yılın umarım bu sezonun son motoru olabilir ama bugün üç tane motor tamir ettik. Motorlu tırpan, biri Olemak'tı, pistonunu değiştirdik. Biri de, ikisi de Olemak'tı yani. Genelde bu köyde en yaygın motor Olemax dört yüz elli üçtür. Bakın sallanıyor. Buradan hava aldığı için karbüratör harekete geçmiyor, motor çalışmıyor. Özellikle şuralarda yağ var. Keçe kaçırma ihtimali de vardır. Eğer çalışmazsa krank keçeyi de değiştireceğiz. Vidayı to anahtarla sökemedik. Ben de ince taşla kestim, düz yaptım vidayı. Bakın erime sebeplerinden biri soğutma kanalı tıkanmış gördüğünüz gibi. Soğutma, bu da yün, yastık yünü galiba, tarlada bulunmaz ama yün diyorlar. Yün işini motoruyla da yapıyorlar. Bu yüzden olabilir. Bakın soğutma silindiri buradan hava giriyor, buradan biri çıkıyor. Motor aşırı ısınmış, kapağı eritmiş. Karbüratör contasında bir şey yok. Henüz pek erimemiş ama arada boşluk oluşmuş. Buna bu şekilde olursa bir şey yapmanıza gerek yok. Conta da erimediyse iyi. Ama arada boşluk oluşmuş. Hava ver.
Şimdi çalıştırmayı deneyelim. Zorlu bir sezonu geride anda bıraktık. Bundan sonra da pat patlar, arabalar, bunlarla uğraşacağız. Kışa doğru da mekanik işler, kaynak işler yapacağız. Evet, işlemi tamamlamış olduk. Bunun sahibi söylemedi ama saplamaları düşmüş görüyorsunuz. Bu motorlarda bu sıkıntı da var. Bu cıvataları takarken sabitleyici kullanmanızı öneririm. Bunun arasındaki pul versus oluyor bunun. Bunlar düşmüş, onun yerine bir somun koyuyoruz. Cıvata küçük geldi. Bundan sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Hoşçakalın arkadaşlar. Abone ve like atmayı unutmayın.